Merhaba değerli İklimSA yetkili servis ve merkezleri. Bu eğitim videomuzda sizlere iki bin on dokuz bahar aylarında satışına başladığımız yeni seri Sigma Plus duvar tipi ürünler hakkında bilgiler vereceğiz. Yeni seri Sigma Plus cihazlarımız modern ve kavesli tasarımı, soğutma ve ısıtmadaki yüksek performansları, müşteri deneyimini arttıran konfor özellikleri ve çevre dostu R otuz iki soğutucu akışkanı ile tüketicinin beğenisine sunulmuştur. İklimSA olarak dünyamızı çevreci teknoloji ile iklimlendirmeyi hedefliyoruz. Peki neden R otuz iki? Ozon tabakasına zarar vermez. Ozon delme potansiyeli sıfırdır. Küresel ısınma potansiyeli oldukça düşüktür. Yüksek enerji verimliliğine sahiptir. Diğer soğutkanlara göre daha az soğutkan kullanımı mümkündür. Kompakt tasarımlar yaratmaya imkan sağlar. Düşük yanıcılık özelliğinden dolayı birçok uygulamada güvenli kullanım sağlar. Tek bileşenli bir akışkan olduğu için geri dönüşümü ve yeniden kullanımı kolaydır. Şimdi Sigma Plus serisinin fark yaratan özelliklerine bakalım. iFill özelliği. Sigma klimalarda bulunan iFill fonksiyonu sayesinde hava üfleme debisi ve sıcaklığı en üst düzeyde konfor sağlayacak şekilde düzenlenir. Kumanda üzerindeki iFill butonuna basarak bu özellik kolayca devreye alınabilir. Bu özelliği kullanırken kumandanın istenilen bölgede klimayı görebilecek bir noktada olması yeterlidir. Sigma Plus serisi yedi farklı fan hızı teknolojisi ile ortamın konforunu kendinizin belirlemesine olanak sağlar. üç aşamalı uyku modu sayesinde iç ortam sıcaklığı otomatik olarak ayarlanarak uyuyan kişinin bir süre sonra üşümesi ya da terlemesi engellenmiş olur ve konforlu bir uyku elde edilir. Sigma Plus klimalarda bulunan turbo özelliği sayesinde iç ortam istenilen konfora daha kısa bir sürede ulaştırılabilir. Bu fonksiyon için kumanda üzerindeki turbo butonuna basmak yeterli olur. Wi-Fi akıllı kontrol ile telefonunuza ve tabletinize indireceğiniz uygulama yardımıyla klimanızı uzaktan kontrol edebilirsiniz. Eve gelmeden klimanızı açarak istediğiniz konfora ulaşabilirsiniz. Sigma klimaları tasarlarken sağlığınızı da düşünüyoruz. Kullanıcı tarafından aktif veya pasif hale getirebilen bu fonksiyonla küf, bakteri ve mikropların oluşumu önlenirken aynı zamanda hava kalitesi korunmuş ve bu sayede cihazın ömrü uzatılmış olur. Bu özellik devreye alındığında soğutma işleminden sonra fan çalışmaya devam ederek iç ünite serpantininin kurumasını sağlar. Bakteri ve küf oluşumlarını engeller.